Virgin
Kayboldum, kocaman bir sıfır var elimde. Kabul. Yeşilde geçmem lazım. Çekilin yoldan. Geçtim. Aa, yanlış yere gidiyorum ben.
Giyinmek için geç kaldın.
İnanmıyorum ya.
Üzüleceksin kazan.
Nereye gidiyoruz?
Çözülür bağladım karalar.
Kayboldum. Yanlış yere girdim. Tüh. Eyvah. Şuradan girsem nereye gidiyor? Buraya gireceğiz. Ah be. Of. Çok kötü. Çok sıkışık yerlere girdim. Eyvah. Eyvah eyvah. Kaç yıldır sen Bursa'da oturuyorsun ya. Bursa'da doğmuşsun, büyü- büyümüşsün. Yol hafızam B on ikim yerlerde. Yanlış yere girdik ama yolu bulduk. Ay, Bursa'nın sokakları o kadar dar ki.